Günaydın. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde on bir bin yüz on dokuz on bir bin iki yüz kırk beş bandında hareket ederek günü yüzde sıfır virgül on beş primle on bir bin yüz yetmiş iki puandan tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi yüz on virgül sekiz milyar T L oldu. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi negatif ayrışarak yüzde bir virgül kırk bir değer kaybederken sanayi endeksi günü yüzde sıfır virgül seksen sekiz değer kazancı ile tamamladı. Bankacılık endeksinde haftanın ilk gününde kısa vadeli yönde takip ettiğimiz beş günlük ağırlıklı ortalama aşağısında satışlar hız kazandı. BIST yüz endeksinde günü hafif artı yönde başlanmasını beklemekteyiz. beş günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu on bir bin yüz elli beş yukarısında kısa vadeli yönün pozitif olduğu endekste bu seviye yukarısında tutunmalar ile tarihi T L zirvenin bulunduğu on bir bin iki yüz elli ilk hedef olmak üzere on bir bin üç yüz elli ve on bir bin dört yüz elli dirençleri hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde ise on bir bin kritik eşik olup bu seviye aşağısında on bin dokuz yüz ve on bin sekiz yüz destekleri takip edilebilir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Richmond Fed İmalat Endeksi ile mevcut konut satışları izlenecek. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde Microsoft, Alphabet ve Tesla'nın iki bin yirmi dört ikinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Yurt içinde ise bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu faiz oranı kararı takip edilecek. Beklentiler Merkez Bankası'nın faizleri yüzde elli seviyesinde sabit tutması yönünde bulunuyor. Dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayımlanan piyasa katılımcıları anketinde katılımcıların Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı cari ay sonu beklentisi ise bir önceki anket döneminde olduğu gibi Temmuz döneminde de yüzde elli olarak gerçekleşti. Teknik takip listemizde bugün Akbank, Çimsa, Ereğli, Koç Holding ve Turkcell bulunuyor. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.